Merhaba Show Baby, nasılsın? Aa Queen Bee, hoş geldin. Senin parkta ne işin var? Sugar Queen'i getirdim canım. Canı sıkılmıştı evde. Parka gelmek istedi. Hmm, ben de Baby Doll'ü getirdim. İyi yapmışsın. Kumda mı oynamayı seviyorsun Baby Doll'cum? Hmm, evet, çok seviyorum. Kinetik kumda oynamayı çok seviyorum. Sugar Queen'le de oynamak ister misin? Hmm, olabilir. Oynarlar oynarlar. Hadi gel biz bir şeyler içelim. Gel bakalım Sugar Queen. Gel oyunuma katıl. Bilmiyorum. Bilemedim senin oyununa katılmak isteyip istemediğimi. Aa, bu ne havalar canım. Ben seni davet etmişim. Tabii ki katılacaksın. Ayıp bir kere. Ben Sugar Queen'im. Kendimden önce tacım girer bulunduğum yere. Sen çok havalısın ya. Ben seninle arkadaş olmak istemiyorum. Ben sanki seninle çok olmak istiyorum. Ben kekimi alıp salıncakta sallanacağım. Seninle oynamayacağım. Ay, benim de canıma minnet. Ben de bir güzel kumdan kalemi yaparım. La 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 la. Küreğimi alırım. Kumumu doldururum. Bir güzel küreğime kum doldurup hepsini kovamın içine atarım. Evet. Çok güzel yaptım. Şimdi hadi çık, lütfen çık. Ah, çok güzel oldu. Kumdan kalemi yapacağım. Çok güzel oynuyorum. Kendi kendime de olsa arkadaşsız da çok güzel oynanır. Lay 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 lay. O şımarık kızla oynamak istemiyorum. O gitsin sallansın. Ay, çok şımarık, çok havalı bir kızmış. Ben onunla oynayamam. Kumdan kalemi yapacağım. Hop. Bakın nasıl da çıkıyor. Çok tatlı oldu. Kumu biraz şöyle çekeyim. Kalem için yer kalsın. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Çok güzel bir kumdan kale olacak. Kocaman bir kale yapacağım. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bu da üçüncü. Devam edeceğim şimdi. Ay, çok güzel oldu. Bütün kumu önüme getirdin. Ne? Bütün kumu salıncağımın önüne getirdin. Oynamak istemiyorum ben bunları. Al şunları. Burası park. Burası senin özel alanın değil. Şimdi görürsün sen. Al sana. Al sana. Al sana kumdan kaleymiş. Al sana. <gasps> Kumdan kale Ne yaptın? Oh yaptım. Oh canıma değsin. Olsun, sen benimle oynamak istemedin. Sen şımarık bir çocuksun çünkü onunla, o yüzden oynamak istemedim. Olsun. Gene de oynamadın. Ben çok üzüldüm. Şimdi sen üzül. Al bakalım. Sen çok kötü bir çocuksun. <laughs> Niye benimle arkadaş olmadın işte? Olsaydın olmazdı böyle. <laughs> Ne oluyor burada çocuklar? Ağlayarak geldi Baby Doll. Sugar Queen, bir şey mi oldu tatlım? Benimle oynamak istemedi. Çok şımarıklık yaptı ama. Ben o yüzden oynamak istemedim. Ama olur mu tatlım? Arkadaşlık etmek istedi seninle. Baksanıza kumdan kalelerimi mahvetti. Ben ne güzel uğraştım yapmıştım. Sugar Queen, bu duyduklarım doğru mu? Benle oynasaydı ben de yalnız sallanmazdım. O zaman da böyle yapmazdım. Bu yaptığın çok yanlış. Sen çok yaramaz bir çocuksun. Hadi hemen eve gidiyoruz. <laughs> Eğer kalelerimi tekrar yapmama yardımcı olursan seninle arkadaş olurum. Aferin Baby Doll, işte böyle. Duydun mu Sugar Queen? Duydun mu? Tamam duydum, yapacağım. Ama arkadaş olacağız, tamam mı? Çok iyi arkadaş olalım. Tamam, sen bana yardım edersen iyi arkadaş oluruz. Aferin size çocuklar. Hadi başlayalım. Çok seviyorum kumdan kale yapmayı. <laughs> Aferin çocuklar.